Hoş geldin. Yine Going Balls oyununu oynuyoruz. Bugün çok hızlı bir şekilde ilerleyip bütün level'ları çok tehlikeli olmadan sakince geçeceğiz diye düşünüyorum ama bence öyle değil. Yine tüm hızımızla devam ediyorum. Bu oyunu çok sert oynadığımı düşünüyorum. Şimdi şu pervaneden yukarıya doğru geçtik. Yıldızlarımızı, altınlarımızı topluyoruz ve durmak yok. Devam ediyoruz. Altınları topla topla topla. Woohoo! Ama bak bu kırmızı bariyerlere çarptığında bizi şiddetli bir şekilde geriye iteliyor ve turumuzu tamamladık. Tekrardan tüm hızımızla devam ediyoruz. Altınlarımızı toplayalım. Oreo'lu topumuzla beraber ilerliyoruz. Bak kütükler yükseliyor. Buradan dikkatli bir şekilde geçmem lazım. Aynen böyle. Ha gayret. Burayı da açtık. Şimdi bak bu gelen mayınlar çok tehlikeli. Bunlara çarptığınız zaman sizi geriye fırlatıyor. Evet. Şu şekilde aman ve bizi fırlattı. Şimdi daha dikkatli olmam lazım. Aman. Yavaşça geçelim. Geç mayın abi. Evet. Kusursuz bir şekilde burayı da geçtik. Şimdi burada hafiften bir eğim var. Çok dikkatli bir şekilde geçmem gerekiyor. Of aman yine gittik. Ne diyorlar buna, bu kesici yuvarlak halka. Oraya çarptı mı bizi tabii ki de geri fırlatıyor. Yine bak burada bir tane daha da var ama o sefer çarpmayacağım dedim ve çarptım. Sorun yok. Tekrardan gidiyoruz. Bunu hızlı bir şekilde geçmem lazım ki diğer bölümlere geçebilelim. Şöyle aralardan kaya kaya geçtik. Evet, burada aşağı düşmek için beni bayağı bir zorluyor. Yine bu kesici kızaklar, yani halkalar. Burayı da geçtik. Altınlarımızı topluyoruz. Ve yine bitiş çizgisine gelemedik. Şimdi buradan aşağı böyle kaymak gibi kayacağız. Yuhuu! Çok iyi. Buradaki kütükleri patlattık. Ne kadar çok kütük varmış burada ya. Ve yıldızlarımızı toplayıp geçtik. Oo, bak burası sıkıntılı. Bunlar sana bir geçirirse var ya, ki geçirdi. Böyle uçurumdan aşağı atıyorlar. Dikkatli, yavaş bir şekilde geçmemiz lazım. Aynı anda toplar da geliyor. Zamanlamayı çok dikkatli ayarlamamız lazım ki bunlar bize çarpmasın. Top bizi düşürmesin. Evet. Buradan da böyle düzgün bir şekilde. Of, ucunda durdum ama ha. Buradan da kurtulduk. Şimdi bu yuvarlak halka bizi zıplatacak. Woohoo! <laughs> Yalayarak geçti. Burayı da geçtik. Altınlarımızı topluyoruz. Bak bu boru da çok tehlikeli. Sola sağa seni iteliyor. Dengeli bir şekilde gitmem lazım buradan. Burayı da geçtik.
Şimdi bariyerler, kasisler. Bu kasisler araba yolunda olur ya. Yani bu oyuna niye koymuşlar? Çok da anlayamadım ama. Neyse. Burayı da sorunsuz bir şekilde geçtik ve diğer bölüme geçmeye hak kazandık. Evet. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Buradan çıkamıyorum. Buradan başka... Allah! Aşağı düştük. Buradan çıkmam mı gerekiyor acaba? Yoksa nasıl olacak? Şöyle aşağı doğru yukarı kaldırtıp hızlı bir şekilde yine düştük. Bunun bence başka bir yolu mu var acaba? Tekrardan bakacağım. Yok abi, mümkün değil. Bak olmuyor. Aşağı atıyor. Şimdi tekrardan hadi. Ay. Süper. Geçtik. Zor oldu ama geçtik. Bu arada o havadayken çok adrenalin yaydı ya. Woo! Yükseklerden Oreo'lu topumuz uça uça yoluna devam etmeye. Evet. Burayı da aldık. Yıldızları topla. Hmm, şimdi buradan hızlı bir şekilde geçmem lazım. Engel beni vurursa uçurur diyecektim ki değmeden uçtuk. Tekrardan deniyoruz. Hiçbir problem yok. Hiçbir sorun yok. Sakin adımlarla. Şimdi o topu atalım. Yine buradan hızlıca geç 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 geç. Allah. Hiç sorun yok. Motivasyonumuzu bozmuyoruz. Burayı da geçeceğiz. Bak o şey beni zıplattı. Ya orası çok sıkıntılı biliyor musun? Yani hızlı bir şekilde buradan ilerlememiz lazım ve o kırmızı yuvarlak alanda durmamamız lazım. Şimdi buradan da geçeceğim. Hadi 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 hadi. Of, yırttık. Allah, düşüyorduk ama son anda. Uuu, bu da çok iyi. Haydi bakalım. Harika. Allah. Neyse sorun yok. Bu sıçratmalar bizi bayağı bir heyecanlandırıyor biliyorum. Burayı da sorunsuz bir şekilde geçmemiz lazım. Düşüyordum ki son anda. Son <laughs> anda yine kurtulduk. Burayı da geçiyoruz. Süper. Bak yine bu gıcık aldığım dönemeçli engebe geldi. Bu yine beni fırlatmasa iyi ama bu sefer daha tedbirli olacağım. Bakalım. Evet, buradan da daha düzgün bir şekilde geçtim ve şu kısa mesafeli yani dar alan gerçekten çok sıkıntılı. Orada çok dikkatli bir şekilde gitmemiz lazım. Ve bu mesafeli olan, ııı, şeritler üzerinde giderken elinizi çok dikkatli bir şekilde ayarlamanız lazım. Aksi takdirde düşüyorsunuz. Bu keserlere yine geldik. Tamam, sakiniz. Acelemiz yok. Atlattık onu. Şimdi yokuş aşağı bir hızla. Oo, bak bu engel biraz sıkıntılı olabilir. Sola kaymam lazım. Ama tabii sola kayarken hızınızı, yani parmak hızınızı biraz fazla yaptığınız zaman benim gibi uçuruma düşüyorsunuz. Bu sefer daha dikkatli bir şekilde yapmaya çalışacağım.
Galiba başardım gibi. Evet, evet. Altınlarımızı topluyoruz. Oraya canımızı alıyoruz ve yine bu kesici aletle baş başayım. Ama bu sefer yırtacağım. Hiç yanmadan geçmeye çalışacağım. Evet, sakiniz. Bunu da geç, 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 geç. Süper. Burayı da atlattık. Bak şimdi bu en sıkıntılı yer. Bu kırmızı mantarlar değdiğinde seni fırlatıyor. Bak şu anda olduğu gibi. Bir de alan eğimli ya. Yani orada topu dengede tutmak çok gerçekten sıkıntılı. Ama bir kez daha da deniyorum. Dikkatli. Parmağım dengeli. Heyecan yok. Tamam, bu dönemeci geçtik. Süper. Şimdi bu sağa doğru eğimi var. Bak parmak sola alıştığı için sağdaki dengeyi sağlayamıyorsun. Ama ikinci kez de yapacağımı düşünüyorum. İkinci seferde. Evet. Şimdi burada çok daha da dikkatli bir şekilde geçmemiz lazım. Evet. Burayı da geçtik. Ve bitiş çizgimize bir kez daha da ulaştık. Şimdi hemen hızlıca diğer bölüme ve burada tamamen tema, e, alan değişti. Daha yeşillik, daha güzel bir atmosferde oynuyoruz. Tabii burayla ben de ilk defa galiba karşılaştım. Oo, burası da de Allah nasıl fırlattı beni. Neyse, dengeli bir şekilde düştük. Yokuşumuzu çıkıyoruz. Evet. Takravalli mi diyorduk buna, ne diyorduk? Küçükken vardı ya parkta falan. Onun gibi bir şey, her neyse. Buradaki engeli de geçtik. Dönen pervaneler ama bizi şu anda etkilemiyor. Biz yukarı doğru çıkıyoruz. Oo bak bu da vurdu mu var ya üç yüz kilometre seni ileri fırlatır. Ama buradan da sağlıklı bir şekilde çıktık. Altınlarımızı toplayıp Oreo'lu topumuzu devam ettirmeye çalışıyoruz. Şimdi burada ha burada da zıplayacak. Haydi. Tamamdır. Burayı da güzel bir şekilde geçtik. Hemen diğer bölüm. Evet, altınlarımızı topluyoruz. Bu arada kanala abone olmayan ve takip etmeyen arkadaşlar varsa lütfen kanalımıza abone olup, e, kanalımızı takip etmeyi unutmayalım. Artık seslendirmeli içerikler geliyor. Sadece oyun videosu paylaşmıyoruz. E, benim sesimi artık bol bol duyacaksınız. Evet, şimdi burada tekrardan çıktık. Bu değişik bir parkur biraz. Üf, iyi fırlattı ama. Neyse. Yine altınlarımızı toplayıp devam ediyoruz. Bak burada da eğimli bir yer var. Karşıda bir kütük var. Ama gerçekten atmosfer ve yukarıda oluşumuz insanı bayağı bir heyecanlandırıyor.
Kütükleri darmaduman ettik ve yolumuza devam ediyoruz. Ve bu bölümü de geçtik. Ve işte şu anda bu videoda oynayacağım son bölüm. Devamı muhakkak gelecek. Dediğim gibi bu tür videolar için kanala abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Of bak burası çok zor. Burası gerçekten zor. Ama geçtik. Devam ediyoruz. Evet, bu da bayağı bir sıkıntılı. Bu mantarlar da bak uçurdu zaten. Direkt değmemek lazım buraya. Buraya çok dikkat etmemiz lazım. Burayı açtık. Şimdi bir taraftan kapanıyor, bir taraftan açılıyor. Açılırken de, e, kenara doğru sıçrıyor ya, o sizi bayağı fırlatabiliyor. Ve bu bölümde sorunsuz bir şekilde geçeceğime inanıyorum. Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Bu tür oyun videoları için kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.